Merhaba arkadaşlar, ben AmazinGaming T R'den Mehmet. Bugün size bir efsane olan Delta Force Xtreme'in videosunu çekeceğim. Bu seriye başlamayı düşünüyorum. Yani kalite biraz düşük olsa da oyun efsane, yani sarıyor bayağı bir. Yani gayet de güzel. Şimdi hemen silahımızı seçelim biz. Assault Rifle M dört. Yok, sniper olmasın. Ee, olsam bilmiyorum ki. Yok, o hiç olmasın. Ben, ben neyi seçsem? M P dört hayır. M P beş işte, M P dört ne ya? Roket. Başlayalım.
Come on, Bravo! Let's get on this dune buggy and move to X-ray!
Geldim pampa. Go. <clears throat> Ben Minecraft serisi çekiyorum arkadaşlar. Bilgisayardan izlediğimde bir dakika. Ses sanki biraz fazla. Bilgisayardan izlediğimde gayet H D bir şekilde görünüyor.
Get behind that motorcycle! I need a good shot!
YouTube'a attığımda dört yüz seksen p görünüyor. Ondan sonra videolarda böyle kaymalar olmuş sanki.
Follow that motorcycle!
Öndekini tara lan. Adamsın.
Bravo! Hold it steady!
Hatalar falan veriyor arkadaşlar. O yüzden yani başka serilere doğru yönelmek istiyorum. Minecraft verdiği hatalardan dolayı. Özür diliyorum tabii size de. Seriyi yarım bıraktığım için. Tabii, e, devam etmeyeceğim değil.
Enemy chopper overhead!
Devam edeceğim de.
We got company!
La öndeki motoru vur lan.
Bravo! I've got my sights on that chopper!
Ha, aferin.
Bravo! Hold it steady! I need a good shot!
Dikkat.
Take out that chopper!
Şuradan, şuradan, şuradan. Dostum nereye tarıyorsun? Aa, önde gerizekalı önde. La! Ya araba düşecek diye çok korkuyorum. Takla atacağız diye. Aa, geldim pampa. Nereye tarıyoruz? Temiz. İnsenize la. Abo. Lan. Çık yukarı, yukarı doğru bir çıkın siz. Ben şu abisini alayım. Hatta ben şöyle yok yatmayayım.
Alpha to Bravo, in position. Waiting for your signal.
Lan oğlum gelin lan. Adamlar ha ha.
Charlie in position.
Şimdi soyunuz gelsin bakalım.
King six to all units. You are clear to move in on the objective.
Arkadaşlar e, sisteminiz düşükse bu oyunu önerebilirim. Yani gayet güzel. Sistem sistemde pek sistem yemiyor yani. Ee, bakalım neredelermiş. Ya beni hiç tınlamaz. Ben dalıyorum, koruyun beni.
This is King six. Bravo, search the base.
Oh oh oh.
Alpha and Charlie, provide overwatch.
Bak burada bir sniper olacaktı da. Ya iki dakika koruyun ya. Ulan Charlie Charlie iki ölecek ya bak. Kaçma kaçma. Çık kanka, eve ben bakarım. Ne oluyor lan? Lan! Öl it. Şuraya bakayım. Hı, tamam. Temiz gözüküyor. Çık kanka, ben köprüye yatarım. Abo. İşte bu. Buradayım lan, burada. Salak. Yani bana bunu yaptıracağınız. Hiçbir şey olmadı. Go go go. Nereye atışıyorsunuz ya? Kontrol kontrol. Şuraya bakalım. Biri bizi gidiyor. Heh. Aşağı inmeyeyim. Kontrol edelim önce. Dağlarda kimse var mı? Yok. Atla atlama. Heh. Beyler bir şey olacak diye korktum. Go go go. Alfa go. Bakayım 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 bakayım. Evin içinde.
This is Alpha Team. Tower is clear.
Tamam, şurada birkaç kişi kaldı ama onları da alabilirim. Ne oldu lan? Ne oldu, öyle sıkmak var mı? Allah uzak. Öyle uzakta. Allah. Öyle lan öyle uzakta, uzakta. Hiç konuşmadan. Nasıl? Lan adamlar burada, siz orada nöbette bekliyorsunuz. Ne mal adamsınız ya. Bakalım görevlerin hepsi tamam mı? Galiba tamam. Açılın. Bir dakika, şuraya bakacağım.
King six to all Elements. Objective secure.
Yeah, bitti. Mission and Successful. Başarıyla tamamlandı. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Umarım e, kısa gelmemiştir. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.